Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi beş Ocak Pazartesi günündeyiz. Ne gibi astrolojik gelişmeler var? Hepsinin üstünden geçelim. Bir kere pazartesi gününe başlarken arkadaşlar Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Dolayısıyla haftanın ilk gününde iletişim kurmak, fikir ve düşüncelerin aklımızda uçuşması, karşılıklı olarak fikir alışverişlerinde bulunmak, etkili belki toplantılar yapabilmekle alakalı belki ideal bir güne başlıyor durumda olabiliriz. Sabah saat on sularında Ay ile Merkür arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Merkür de Kova burcunda, dolayısıyla hani dijital internet teknoloji içerisinde barındıran, iletişimlerimizde daha meraklı olduğumuz, belki kendimizi geliştireceğimiz konularla alakalı olarak ekstra eğitimler alabileceğimiz veya hani burada fikir alışverişlerinde bulunmaksa mesele, aklımızdaki projeleri karşımızdakilere yansıtabilmekle alakalı aslında güçlü bir zamandayız, güzel bir gün başlangıcındayız diyebilirim. Ancak Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor ve akşam saat yirmi bir elli sularına kadar da o şekilde kalacak. Yani pazartesi günü aslında günün ikinci yarısında kesin sonuç beklediğiniz işler varsa bunlar biraz askıda kalabilir. Karşımızdakileri çok fazla zorlamak, şart ve koşulları biraz daha fazla ötelemeye çalışmak çok da büyük bir fayda sağlamayabilir. Daha öncesinden çözmediğimiz ve çözmemiz gereken bir takım meseleler, işler, dosyalar, bunları tasnif etmek, düzenlemek, bir e, düzene oturtmakla alakalı aslında güzel bir süreçte e, olabiliriz pazartesi günü özelinde söylüyorum. <clears throat> Öğlen on üç otuz sularında ise Güneş ile Şiron arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Etkilerini bir dört beş gün hissederiz. Güneş Kova burcunda, Şiron ise Koç burcunda. Dolayısıyla hani Şiron bizim astrolojide yara aldığımız, yaralandığımız, şifaya ihtiyaç duyduğumuz konuları gösterir. Güneşle aralarında destekleyici bir etki olması, hani özellikle alacağımız mantık çerçevesindeki kararların ve kendimizden emin hal ve tavırlarımızın aslında bize bu arzu ettiğimiz şifayı verebilmesi yönünde etkiler bekleyebiliriz. Şiron'un Koç burcunda olması cesaret göstermek, risk almakla alakalı gündemleri aslında ifade ediyor. Hani burada çekinme zamanı değil, aklımızdakini karşımızdakilere yansıtma zamanı gibi düşünebiliriz bunu. Burada özellikle kendimiz bireysel anlamda bunu yapmasak bile etrafımızda buna ihtiyaç duyan kişilere daha vizyonel bakış açıları, daha yenilikçi bakış açılarıyla onları yönlendirebilmemiz, onları cesaretlendirebilmemiz de yine bizim duygusal anlamda o huzuru elde edebilmemiz konusunda destekleyici etki ortaya koyacaktır. Akşam yirmi bir elliye geldiğim zamansa Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ee, daha duygusal bir süreç başlıyor aslında hepimiz için. Burada ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, çocuklarımız, e, onları hani korumak, güvence altına almakla ilgili içgüdülerimiz biraz daha ağır basacaktır. Burada içimizdeki e, duygu, düşünce neyse bunu herhangi bir sansür uygulamadan etrafımızdakilerle paylaşabilme arzusu, daha samimi duygularla bunları ifade etme konuları biraz daha ağır basar. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanabiliriz. Burada özellikle hani o koruma ve güvence altına almak istediğimiz, içinde bulunduğumuz grup neyse, toplum neyse, o komün neyse onu biraz daha geliştirebilmek, onu biraz daha e, oradaki bağları güçlendirmek anlamında e, içgüdüler e, biraz daha ağır basacaktır. Gölge yönleri olarak Ay Yengeç Burcu'nda olduğu zamanlarda biraz alıngan olabiliriz. Çünkü hani duygularımızı samimi bir şekilde karşımızdakilere aktarma eğiliminde oluruz. Karşımızdakilerden o beklediğimiz geri dönüşleri alamazsak biraz böyle içimize kapanmak, biraz böyle alınganlık göstermek durumları söz konusu olabilir. Bir zorlukla karşılaştığımız zaman da direkt birebir mücadele etmek yerine biraz daha böyle arkadan dolaylı yollardan bunu çözmeye çalışmak, biraz duygu sömürüsüne yönelmeye çalışmak içgüdüleri de ağır basacaktır diyebilirim. Pazartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.